Start verildi, koşu başladı. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan atak yapan üç numaralı Pitfall liderliği almaya çalışıyordu. Dışarıdan iki numaralı Madras kendini gösterdi. Bunların hemen yanına da altı numaralı Velox atak yaptı. Dıştaki iki numaralı Madras öne geçti. Şimdi farkı da iki boya kadar çıkardı. İkinciliğe bir numaralı Havoc girdi. Daha sonra içeride altı numaralı Velox üçüncülükte. iki boy gerisinde üç numaralı Pitfall var. Bunun hemen dışında dört numaralı Song Rising. iki boy gerisinde de beş numaralı Stormy sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye de şimdi giriyor. iki numaralı Madras önde. Fark iki boy, bir numaralı Havoc takipte. iki boy gerisinde altı numaralı Velox var. Hemen dışında dört numaralı Song Rising. iki boy gerisinde dışta üç numaralı Pitfall, içinde de beş numaralı Stormy şeklinde Taylar virajı dönüyor. iki numaralı Madras virajı bir boyluk farkla önde döndü. Dışında bir numaralı Havoc takipte. iki boy kadar gerisinde orta kulvarda dört numaralı Song Rising var. İçinde Velox, en dışta üç numarada Pitfall şeklinde Taylar son üç yüz metreye girdi. Orta kulvardaki bir numarada Havoc, içindeki iki numarada Madras'ı yakaladı bu tayların dışından da dört numaralı Song Rising atağa kalktı. Son yüze doğru içeride iki numaralı Madras direnmeye çalışıyor. Dışından dört numaralı Song Rising geliyor. dört numaralı Song Rising öne geçiyor. En dıştan da Pitfall'un sprinti var. dört numaralı Song Rising kazanıyor. üç numarada Pitfall ve yanındaki iki numarada Madras ikincilik için yakın girdiler fotoya. Daha gerideki bir numarada Havoc yarışı dördüncü tamamladı. altı numarada Velox da koşudan beşinci ayrıldı. Kemal Sahir Kurutluoğlu koşusunun galibi dört numarada Song Rising oldu. Halis Karataş da kazandı.